Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına patır patır coşan, güzelleşen, her tarafı çiçek olan yılbaşı kızlarımla şöyle gördüğünüz gibi artı paskalya kızlarımla geldim arkadaşlar. Benim bu sene paskalyalarım da coştu arkadaşlar. Renk cümbüşü gibi şu güzelliklerime bakar mısınız? Benim zaten hem baharın hem kışın yılbaşı çiçeklerim hep patır patır açtı, sizler de biliyorsunuz. Şimdi de bakın Mayıs ayındayız. Haziran'a gireceğiz. Elhamdülillah bakın paskalyalarım bu şekilde coştu. Benim şu 3 yıllık paskalyam arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da her tarafı tomurcuk. Benim annesinin güzeli. Arkadaşlar paskalya ve yılbaşı çiçeklerime ne veriyorum? Nasıl bakıyorum? Neden çiçeklerimiz çiçek açmaz? Paskalya çiçeğimiz, yılbaşı çiçeğimiz neden çiçek açmaz? Hepsinden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle şöyle güzel kızlarımı bir göstereyim. Benim bu güzel kızlarım arkadaşlar şu an balkonda duruyor. Yazın balkonda güneş görmeyen bir yerde duruyor. Paskalya çiçeklerim de aynı yerde duruyor. Yılbaşı çiçeklerim de aynı yerde duruyor. Zaten paskalya çiçekleri yılbaşı çiçeklerle cinsi aynı sayılır arkadaşlar. İkisi de şöyle göstereyim. Bakın şöyle yakından tutmak istiyorum arkadaşlar. Şu güzelliği sizlere göstermek istiyorum. Hem konuşayım hem bu şekilde saksımı elimde tutayım. Evet, toprağa geçirgen bir toprak olmalı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim yılbaşı çiçeklerimin toprağa geçirgen bir toprak. Yazın 15 günde bir suluyorum arkadaşlar. Kışın gene aynı 15 günde bir suluyorum. Çünkü yılbaşı çiçeği ne suyu sever ne de susuz kalmayı sever. Yılbaşı çiçeği aynı zamanda da kürlerden ve vitaminlerden çok hoşlaşır arkadaşlar. Ayda bir kere kür ya da vitamin verdiğiniz zaman bu şekilde sizin de yüzünüze yılbaşı çiçekleri hem kışın hem baharın açar. Bakın benim renk renk yılbaşı kızlarımın hepsi tomurcukta. Şu paskalyam, bakın bu paskalyam da tomurcukta arkadaşlar. Şu annesinin güzeli. Evet, toprağa geçirgen bir toprak olmalı. Kışın ise arkadaşlar ben bunları kışın Kasım ayına kadar balkonda durduracağım. Yazın Nisan'da çıkartıyorum balkona. Bakın bunlar püf noktası arkadaşlar. Hani yılbaşı çiçeğim açmıyor, paskalya çiçeğim açmıyor diyorsanız bu püf noktalara dikkat edin. Şöyle biraz da geriden çekeyim ki çiçeklerimi de izleyin arkadaşlar.
Kışın Kasım ayına kadar balkonda durduruyorum. Bahara kadar, yani Nisan'a kadar. Suyunu da yazında kışında 15 günde bir veriyorum arkadaşlar. Ayda bir kere muhakkak vitaminle destekliyorum. Açmayan çiçeğiniz kalmaz. Bir de bir püf nokta söyleyeyim. Bakın benim bu 3 yıldır açmıyordu. 3 yıldır açmayan paskalya çiçeğim neden açmıyordu? Hatamı söyleyeyim arkadaşlar. Saksısı çok büyükmüş. Evet. Bakın şu güzelliğime bakın. Her yanı bu paskalyamın her yanı çiçek dolu. Bakın bununla bu paskalyamın büyüklüğü aynı. Fakat saksısına bakın. Şöyle yere koyayım. Saksısı o kadar küçük ki arkadaşlar. Ben size diyorum, her zaman için diyorum, bu yılbaşı çiçeği de olsa, menekşe çiçeği de olsa muhakkak çiçeğinizin çabuk çiçek açmasını istiyorsanız öncelikle saksısını küçük tutacaksınız. Çünkü çiçek açmayan çiçek arkadaşlar, eğer bir çiçeğiniz çiçek açmıyorsa şöyle kontrol edin. Mutlaka onun saksısı büyüktür. Büyük saksıda ne olur arkadaşlar? Kök doldurmaya çalışır. Kök dolduramayınca yorulur, hatta çürür ve ölür. O yüzden benim bu çiçeklerim geç çiçek açtı. 3 yıl falan oluyor. Bakın şimdi çiçeğe geldi. Benim bu kendi paskalya kızlarım arkadaşlar. Neden? Çünkü saksısını büyük tutmuşum arkadaşlar. Bu da bana örnek oldu. Hani sizlere de anlatıyorum ki sizlere de örnek olsun. Sizler de benim gibi saksısını büyük tutmayın arkadaşlar. Bakın şu güzelliğime bakar mısınız? Maşallah benim güzel kızlarıma. Şimdi bugünkü vereceğim kür arkadaşlar. Bugün çay kürü vereceğim. Şöyle şişeme de suyumu hazırlamıştım. Akşamdan kalan çayın demini arkadaşlar bakın. Şöyle tabanda da hatta biraz sosası da duruyor. Şöyle 2 bardak kadar şişeye çektim kalan demi. 2 bardağını buraya çektikten sonra üstü kalan kısmında normal su ile doldurdum arkadaşlar. Ve şimdi bunu çiçeklerime vereceğim. Yılbaşı çiçeklerinin ve paskalya çiçeklerinin en çok sevdiği kürlerden birisi çay kürü. Çay bizlere demir eksikliği yapıyor fakat çiçeklerimize de demir vitamini yapıyor arkadaşlar. Çiçeklerimizi çok suladığımız için çiçeklerimizde demir eksikliği oluyor. Bizlere demir eksikliği yapan çay arkadaşlar çiçeklerimize de demir vitamini yapıyor. Daha güzel çiçek açmasını sağlıyor. Ben bunu tüm çiçeklerime veriyorum ama özellikle daha çok yılbaşı çiçeklerime daha çok veriyorum arkadaşlar. Şu kapla vermem daha kolay olacak. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Annesinin pembiş kızı. Hele de güzelliklerini. Siz bana çiçek mi açtınız annem? Evet arkadaşlar, bu şekilde ayda bir kere kür verirseniz açmayan çiçeğiniz kalmaz. Onun arkasında bakın bu sarı kızım da tomurcukta arkadaşlar. Bir de söyleyeyim, ben bunlara uzun zamandır da kür vermiyordum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Yılbaşı çiçeklerine bayağıdır kür vermiyordum. Şimdi hem paylaşmak istedim. Yani işin açığı biraz da zamanım yok arkadaşlar.
Biraz da zamanım olmadığı için sizlere paylaşamıyorum. Bakın benim bu kızlarım bu şekilde böyle fosur fosur açtılar. Fakat bunları paylaşacak zamanım olmadı. Sana vermeyi unuttum annem ben. Çay bey sana vermeyi unuttum mu kızım? Şuna verdim mi ki vermişim buna arkadaşlar. İşte böyle. Çiçeklerimizin saksısına dikkat edersek, çiçeklerimizin toprağına dikkat edersek arkadaşlar, inanın açmayan çiçek yoktur. Öyle söyleyeyim sizlere. Çiçeklerimizin önemli püf noktası saksısı ve toprağı ve sulaması, aldığı güneş çok önemli arkadaşlar. Açmayan çiçeğiniz kalmaz. Bu şekilde arada bir de vitaminlerle, kürle desteklerseniz, arada bir de şöyle gelip gidip severseniz güzel kızlarıma, ama şöyle arkadaşlar üzeri tomurcukken dokunmayın. Şu tomurcuklara elinizi değmeyin. Tomurcuğunu döker, küser. Ben o yüzden bu tomurcuklara elimi değmem. Geçenlerde şu yaprak şöyle kırılmış. Ben de dibine böyle koyuverdim. Tutsun, oradan alırım ben bu güzel kızımı. Annesinin fıstık kızını. Hele Paskalyamın güzelliğini arkadaşlar. Maşallah benim güzel kızlarıma. Şunu elime almak istiyorum inan arkadaşlar ama alamıyorum. Küsmesin diye. Çok güzel oldu benim bu güzel kızlarım. Çok da güzel açıyor. Onun yanında diğer ablaları da öyle. Bakın onun yanında diğer kızım da böyle bu şekilde açıyor arkadaşlar. Renk cümbüşü. Şöyle gördüğünüz gibi. Verdiğim kürlere dikkat ederseniz, siz de benim bu dediğim uyguladığım kürleri uygularsanız emin olun sizin de çiçekleriniz dolu dolu açar. Evet, bugün sizlere şöyle yılbaşı kızlarımızla geldik. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şöyle Konya'dan kucak dolusu selamlar diliyorum. Hepinize şöyle çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.